Alevisi olmayacağız. Devletin Alevisi olmayacağız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Öncelikle şunu belirtelim ki canlarımıza, cemevlerimize ve kurumlarımıza saldıranlar bu saldırıları planlayıp yönetenler bilsinler ki bizi demokrasi, özgürlük ve eşitlik mücadelesinden koparamayacaksınız. Çünkü biz baskıya, zorbalığa ve her türlü şiddet politikalarına boyun eğmeyiz. Savaş çığırtkanlığına ve her türlü çatışma diline karşı barışın ve kardeşin saflarında yer alacağız. Biz Aleviler tarih boyunca her türlü provokatör tertip karşısında ve bize yönelik her saldırıya rağmen yetmiş iki milleti bir nazarla bakmaya devam ettik. Halkları kendi içinde kutuplaştıran, ötekileştiren, çatıştıran, gerilimden ve şiddetten beslenen politikaların karşısında durduk, durmaya da devam edeceğiz. Ülkemizi, ülkemizi kana bulamak için tetikçileri ve güdümlü katilleri bulunan derin devlet güçlerini Koçgiri, Dersim, Maraş, Çorum, Sivas, Gazi, Gezi, on Ekim Ankara Garı ve Suruç, Suruç'tan ve onlarca benzer katliamlardan biliyoruz. Aleviler olarak eşit yurttaşlık mücadelesi verirken çok iyi biliyoruz ki bu ülkede yaşayanlar, halklar, inançlar ve kimlikler özgür olmadan biz de asla özgür olmayacağız. Bu nedenle dost ve müsahip kurumlarla ilerici, aydın, demokrat ve devrimci güçlerle birlikte omuz omuza bir mücadeleye inanıyoruz. Bu saldırıların asıl amacının ülkede kaos ve çatışma ortamı yaratmak olduğunu bilincindeyiz. iki bin yirmi üç genel seçimleri öncesi kaostan ve çatışmadan beslenmek isteyen karanlık güçlerin harekete geçmesine zemin hazırlayan devletin ve A K P hükümetin, hükümetinin şiddet dilini farkındayız.
Halklarımızı, halkımızı kurumlarına ve cemevlerine sahip çıkmaya ve provokasyona karşı uyanık olmaya çağırıyoruz. Bu vesileyle hükümeti açıktan uyarıyor ve göreve çağırıyoruz. Bu saldırıların arka planlı örgütleyicisini ve azeticisini derhal açığa çıkarın. Aksi takdirde zan altında kalmaktan kurtulamazsınız. Kınama ve geçmiş olsun ile geçiştirilecek bir durum değildir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
İçişleri Bakanlığı daha birkaç gün önce yayınladığı genelgede cemevlerine yakın olacaklarını, boş bırakmayacaklarını ilan etmişken daha Muharrem'in birinci gününde bu olay, olayların olması bizim açımızdan düşündürücüdür. Biz Aleviler dili, dini, inancı, ırkı, mezhebi ve cinsiyeti ne olursa olsun herkesin eşit ve özgür bireyler olarak yaşayabildik, yaşayabildiği, kimsenin kimliğinden dolayı ötekileştirilmediği, katledilmediği demokratik bir cumhuriyete bir arada kardeşçe yaşamayı savunuyoruz. Biz Aleviler olarak diyoruz ki bozuk düzende sağlam çark olmaz. Bu adaletsiz düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Halklar, inançlar ve kimlikler olarak omuz omuza vererek demokrasi ve eşit yurttaşlık haklarımızı birlikte kazanacağız. Sevgili canlar, sevgili canlar, Cemevi milyonlarca Alevilerin, Alevinin ibadethanesidir. Orada hiç kimseye makamı, dili, dini, rengi sorulmaz. Cemevlerine saldırmak aslında Anadolu halklarının hoşgörüsüne ve bir bin yıllık komşuluğuna saldırmaktır. Biz zalimlerin, zorbaların, ırkçıların dışında kimsenin karşısında olmadık. Aleviler tarihi boyunca hiçbir halkın onurunu incitecek kalkışmada bulunmadı. Bundan sonra da böyle olacaktır. Dün bu ülkenin başkentinde dört ayrı yerde Alevilerin ibadethanelerine ve mekanlarına yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Bu saldırı, saldırının tüm yönleriyle açığa çıkarılması için kar- kararlılıkla mücadele edeceğimizi bilinmesini istiyoruz. Hükümeti bir kez daha uyarıyoruz. Cemevlerimizi tanımayan ve anayasal statüye kavuşturmayan, Alevileri her türlü insanlık dışı asimilasyon politikalarına tabi tutan, hakir gören, aşağılayan yakın, yakla, yaklaşımlarımızın bu saldırılara zemin hazır, hazırlamaktadır. Taleplerimizi kabul edin ve ibadethanelerimizi yasal statüye kavuşturun. Elin, elinizi, dili, dili, dilinizi inancımızdan ve inanç merkezlerimizden çekin. Bizi tarif etmeyin, tanıyın.
Provokatörlere karşı, kandan beslenen zalimlere karşı, ırkçı, gerici ve şeriatçılara karşı, savaş çığırtkanlığını yapan her türlü zihniyetlere karşı gelin canlar bir olalım.